Hı. Oynarsan olmaz hayatım. Ailecek kameraya çıkıyoruz. Hep beraber videodayız. Hibi video, hibi video, hibi video.
Cici baba, cici baba, cici baba. Bak. <laughs> Cici baba, cici baba, cici baba. Bak. Bak, bak, bak.
Ada, babaya vuran eller taş olur, taş yapma kızım. Cüneyt Arkın'ın öyle filmi vardır. Kameraya niye çıkmıyorsun gökkuşağım, gel.
Çıkıyorum işte bak.
Seni de alalım. Hı.
What do I do? I do do do. Da do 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 do.
Zulalarda kalmış eski ve küçük megapikselli kameralarımla çıkıyordunuz.
Ben bu kızı yerim. Ada. Şşt, Ada. Anneciğim bak. Bak bak orada kim var? Bak annen iki oldu, baban iki oldu, sen iki oldun. <laughs>